Arkadaşlar merhaba. Tek tek kuşlarımı isimleriyle göstermemi istemişler. Ben de tek tek kafeste ve yaşayan kuşlarla birlikte size göstereceğim. Bu Fıstık, bu konuşan kuşum. Bu bir yaşında iki aylık falan. Yani tam bir buçuk yaşında da olmadı. Bana geldiğinde işte kırk günlük falandı. Ben bunu konuşturmak için özellikle aldım. Serseri. Serseri. Kızım. Serseri. Serseri. Gel kızım. Gel kızım. Serseri. Serseri. Sarı gelinle Maviş'in kızı. Aslında çok akıllı bir kuş. Bakın. Burada oyun oynuyor şimdilik. Allah kısmet ederse bu doğum yaptığında, doğum yaparken benden hiç rahatsız olmayacak. Çünkü ben sürekli elim bunun üzerinde, bebekliğinden beri. Sürekli elimin altında. Yani elime çok alışık, avuçluyorum da, avucuma da geliyor. Yani bunu bebekken okşayarak uyuttuğum videom da var. Daha önceden yüklediğim. Bak kafasını uzatıyor kaşıyım diye. Sürekli böyle. Fıstık. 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 Fıstık e, eşi geldikten sonra fazla beni dinlemiyor. Yoksa çok e, ne söylesem anlıyordu. Ne istesem yapıyordu. Fıstık. Alo. Arkadaşlar bu da Cafer'le Nazlı'nın kafesi. Çimeni de bunların yanına aldım. Artık çimene zarar vereceklerini düşünmüyorum. Çünkü çimen de artık kendini savunabilecek duruma geldi. Şimdi yuvalı açacağım. Besliyorlar. Cafer ve Nazlı. Bebişleri beslemesine izin vermiyor ya. Kendi besleyecek. Kendi de beslemiyor. Ben Nazlı'nın bebe- bebeklere bakmasını hiç beğenmiyorum. Hiç güzel bakamıyor bebişlere. Ama SarıGelin çok güzel bakıyor. SarıGelin ve Maviş inanılmaz güzel bakıyorlar. Hiç mama vermedim şimdiye kadar ama bunların bebekleri için mama aldım.
Konuşmamdan rahatsız oluyorlar. Hadi. Hadi Cafer çık. Büyük besleniyor şu an. Bak şimdi ne yapacaklar. Nazlı. Kızım. Nazlı. Hadi biraz izin ver bana. Hadi biraz izin ver bana. Bebişlere bakacağım. Hadi. Hadi bana biraz izin ver. Hadi kalk kızım. Hadi. Kalk biraz. Hadi kalk. Kalk bebişe bakacağım hadi. Hadi. Kalk biraz bebişe bakacağım. Hadi kalk biraz bebişe bakacağım kızım. Bakın izin veriyor gördüğünüz gibi. Bu çimen. Bu da önceki çocukları. Bu da iyi artık kendine geldi bu. Kendini topladı. Yani ayakları öyle ama yapacak bir şey yok. Böyle de yaşamayı öğrendi. Canım benim. Evet arkadaşlar. Bu da Maviş ve Sarı Gelin'in kafesi. Aslında kafesleri e, bugün cumartesi günü akşam temizlik yaparken tamamen değiştirdim, tamamen ayırdım. Kolay temizlemem kolay falan olsun diye. Çünkü bebekli olunca kafesi temizlemek çok zor oluyor. Sık sık temizleyemiyorsun. Çuvalı açalım. Evet, SarıGelin ve Maviş. Bunlar da yumurtaları. Bu yumurtalardan bir tanesi Nazlı'nın. E sanırım yumurtalardan bir tanesi biraz önce dikkatimi çekti, çatlamış. Bu da herhalde çıkmak üzere. İnşallah yine Nazlı'nın yumurtası çıkmaz önce. Bakın hepsini altına alıyor. E, dün Nazlı'nın bebeğini almıyordu altına. Bütün yumurtaları altına alıyordu. Nazlı'nın bebeğini yumurt-, kendi altına almıyordu. Maviş. Maviş. Arkadaşlar, Bu da Pamuk Prenses. Pamuk Prenses. Kızım gel. Gel yanıma. Pamuk Prenses. Pamuk Prenses'in dikkatini bebişler çekiyor. Bunlar yaramazlık yapıyor. Pamuk Prenses çok yaramaz. Hangi kuşu yanına koyarsam onu dövüyor. Ondan dolayı fazla kuş yanına bırakmak istemiyorum ve omuzu kötü diye yalnız bıraktım şu an e, Pamuk Prenses'i. Ama iyileşti. Bakın kanadı falan düzgün şu an. Kanadı yani omuzu dediğim. <laughs> Bunlar da bebişler. Bebişler yer kavgası çok yapıyorlar. Bu kivi. Bunun adını kivi koydum. Bu kivi. Bu benim elimle oynamayı çok seviyor. Bakın sürekli yanına yaklaştığım an hemen kafese yapışıyor. Elimle oynamak istiyor. O biraz önce uçan e, limondu. Beyaz olan bulut ve yanındaki kavun. Onun adını da kavun koydum arkadaşlar. Erkek olanı anneme götürdüm. Onun adını Paşa koymuştum biliyorsunuz. Erkek olan dün gitti. Anneme verdim. Şu an sahibinde. Sarılar burada çok net çıkmadı. Bir saniye ben diğer tarafa bir götüreyim bunları. Serseriyle biraz daha oynamak istiyorum. Gel serseri. Kızım gel. Serseri. Kocasıyla oynuyor. Gel serseri. Al. Al kızım. Gel. Fıstık. Öpelim oğlum. Fıstık. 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 Öper misin elimi oğlum? Kivim benim. Kiviciğim. Gel. Gel kızım gel. Niye bugün bana naz yapıyorsunuz böyle? Gel bakayım gel. Gel aşkım gel. Annem. Annem.